Bismillah diyelim, yürüyelim Mehmet'in namında öyle inceleyelim. Ee, insan şu müzik kutusu gibidir. Yani jetonu atıyorsun, istek parçayı çalıyorsun. İnsanoğlu yaratılmış olduğu için e, eşrefi mahluk sınıfına yükselmedikçe e, olmaz. Hep geride kalır, hep kusurlu kalır, aldanmış kalır, cahil, ahmak kalır. İnsanın işte duyguları da Yüce Allah Azze Celle Celaluhu tarafından yönlendirilir. Hidayet de işte öyle güzel bir şeydir ki insan yani istese de olmuyor. İstedikleri de olmaz. Hidayet jeton atılmış gibi insanın birden fikri değişikliklere, duygusal değişikliklere girer. İnsan tabii cahil olunca, cahilde kalınca, bilmediği zaman içini hep kendi doldurur. Duyguları yani bir yandan nefse tabi olur, bir yandan da ilahi yardım yön tarafı çalışır. İşte hidayet ne zaman? Delalete. Delalete. Zaten hidayet insana delaletli olduğunu gösteriyor. Ama işte delaleti satın alma var. Bu işte insanın hidayetini e, ne yapıyor? Bozuyor. Yani jeton atıldı, e, istek parça duygular yani hayır duyguları kesilir. O zaman işte nefsin duyguları hükmeder. İnsan da nefsini bilmediği için Rabbini bilmez. Bu döngüde yaşar durur. Nefsin hevasından haberi olmaz. Şeytan çok kurnaz, onu bilmez. Şeytanı sadece şey zanneder. Ee, yeni insan hidayete gelmiş. Şeytan e, kafirleri azdırır, günaha teşvik eder. Halbuki o şeytan onları onu yapar ama hidayet gelene de gelir, musallat olur, sağdan kandırır. İşte duygularla. O zaman duygu nefse tabi olduğu zaman nefis akla ve kalbe hükmeder. Allah hayır ve şerri yaratır. Otomatikman şerri de yaratır. Ama insan ilimlenince, hani bilmelere başladığı zaman, ya orada da sıkıntı var. Bilmenin sonu yok. Bana yeterli olursa o da tehlikedir. Bilmenin sınırı yok. O yüzden insan çok uyanık olması zorunda, devamlı muhabbet olması lazım. Devamlı kovalaması lazım insan. Muhabbeti kovalaması lazım. Çünkü nasihat muhabbet üstüne yaratılır. Nasihat öyle rastgele olmaz. Nasihati çeken kalp alır ancak. Nasihati çeken kalp alır.
E, ya öteki insan alacak diye bir kaydı yok, alamaz. Ancak öteki insan o kimseye gönül muhabbeti beslerse, nasihat almasa bile istifade muhakkak eder. Çünkü rahmet öyledir. Rahmeti çekenin yanında durursa rahmet sana sıçrar. Zulmet de öyledir. Yani iki cahil oturduğu zaman e, ne yapacak? Cahilce muhabbet edecek. E, rahmet olmaz. İki tane günahkar ya da bir günahkarın yanına gitsen, e, günahkarın yanında boynunu büktüğün zaman fasığın onun enerjisi yani rahmet çekmiyor. Zulmet çekiyor. Muhakkak seni etkiler. Ben işte iştirak etmiyorum ki, kabul etmiyorum ki desenle kendini kandırırsın. Öyle nice insanlar fasıklarla, gevşeklerle oturup kalktığından dolayı e, muhabbeti insanlara yaklaşamadı, uzaklaşıyor, kopup gidiyor. Kaideler bellidir. İşte bunlar bilinmesi gereken şeyler. Bunlar bulmaca değil çözesin. Benim kalbim çalışıyor lan gelmez. Bunlar Allah Celle Celaluhu'nun kaidesinde, akaidinde, sunduğu akaidde ilerlersen olur. O zaman verir. Öyle değil misin? İnsan dünyada rızkı için ne yapıyor? Çalışıyor. Rızkı Allah veriyor. Yat aşağıya olmaz. Ne diyor Allah? Rızkı ben veriyorum, benden bil. Ama e, mesleğin ne, ne yapıyorsan işine sarıl, çalış. Ne yapıyorsun sen? O ay sonunu bekliyorsun. Diyemezsin ki ben ay sonu istemiyorum. Hep böyle istiyorum. Canım çekince istiyorum. Olmaz. Tasavvuf da öyledir. Allah'tan istifade etmek de öyledir. Öyle benim canım çekti, bana nasihat gönder Allah'ım olmaz. Öyle mücadele etmek lazım. Evet, savaşmak lazım. Kimden? Gelen ilimle nasihatçını nasihatlen değil, kendi içinden insanın savaşması lazım. Nasılsın ki şeytan geldiği zaman övgüler, şeyler, övmeler, güzel böyle sen aslansın gibi ne bileyim öyle şeyleri verirken akıl hepsine evet ya, doğru ya deyip de sahip çıkmadı mı? E çıktı. O zaman ne yapacağız? Öğrendiğimiz ilimle amel edeceğiz. O zaman ne yapacağız? Kendimizden savaşacağız. Kendimizden savaşacağız. Düşüncelerimizden savaşacağız. Peki başka? Öğreneceğiz şeytanın sağdan gelişini öğreneceğiz. Ondan savaşacağız. Nefis öğreneceğiz. Ondan savaşacağız. O zaman mücahit olursun. O zaman işte Allah Azze Celle Celaluhu ne akıl ve irade ilmi uyduğu için onu uymuş olarak kabul eder, yar ve yardımcı olur.
Ama öteki türlü cahil kaldıkça, ahmak kaldıkça Mehmet'im yar ve yardımcı olmaz. Zanla yardım etmiyor. Sanırsamdan yardım yok. Çünkü nasıl yardım edeceğini bildiriyor. Kime yardım ettiğini bildiriyor. Kime de etmediğini bildiriyor. Ee, şimdi insan bildikten sonra sorumlu oluyor. Yapması gerekiyor. Yapması gerekiyor. İlme uymak böyledir. İlme uymak böyledir. Öteki türlü zanla kalırsan iki tane ilme uyarsın, yetmiş tane ilme muhalefet edersin. Zannedersin, çünkü zannedersin, sandırırlar seni. Şeytanın kurnazlığı bu zaten. Zannedersin ki ben itaat edenlerdenim. Ben işte amel işleyenlerdenim. Öyle zannedersin. Ama amel işlersen bilen Allah'a muhalefetin, Resulullah'a muhalefetin, Sadat-ı kiramlara muhalefetini bir türlü göremezsin. O zaman ne oluyor? Kurtulmuş zannedersin. Neden? Göz ve kulak nefsin kontrolünde. E bu da devamlı avama bakıyor. Bu devamlı bitiklere bakıyor. Velilere bakmıyor ki. O zaman avama baktığı için de ne oluyor otomatikman? Kendini soyutluyor. Kendini farklı görüyor. Kendini farklı tabir ediyor. İşte o aldanma. İşte o yüzden insan daima aldanmadan devameye ulaştığı zaman çıkabilir. Gene aldanmış, aldanmışsın oluyor ama arada bir uyarılıyor. Telefonu düşünün. yirmi dört saat alarm kurması yok. yirmi dört saat içinde istediğin kadar alarm kurabilirsin. Ama yirmi dört saat devamlı alarmı çaldırmak akıl işidir. Ya insanın kalbi de yirmi dört saat çalışmaz. Çalışmaz. O yüzden insan nasihata ulaşmak zorunda. Nasihat aldığı zaman insan daim gaflette olmuyor. Gaflette olduğunu zaten o insan bilir. O insanın bildikleri zaten rahmanidir. Zanlı değildir. Yakinidir, delillidir. İlmi delillidir. Allah'tan istifade ediyor. Allah da ona nasip ediyor. Öteki türlü sandı kaldınca, zanlı kalınca insan öyle zannediyor, öyle sanıyor. Ne oluyor? Kendi kendine yazıyor, çiziyor. Sanıyor. İstifade ettiğini zannediyor. Devamlı. Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Olmaz öyle. Dikkat etmek lazım.